Ölüm, her kültürde kaçınılmaz bir gerçek. Ama her inanç, ölümün bir elçisi olduğuna inanıyor: bir varlık, bir melek, bir tanrı. Farklı adlarla anılsa da hepsi aynı şeyi temsil ediyor. Yaşamla ölüm arasındaki o son çizgiyi İslam'da o, Azrail. Görevi Allah'ın emriyle ruhu bedenden ayırmak. Soğukkanlı değil, sadece görevli. O, ölümün değil, düzenin bir parçası. Yunan mitolojisinde adı Thanatos. Sessiz, zarif ve acımasız olmayan bir ölüm tanrısı. Onu gören korkmaz çünkü o sadece huzurlu bir geçişin sembolüdür. Japon inancında Shinigami, insanların kaderini fısıldayan karanlık bir ruh. Bazıları onu ölüme çağıran bir dost olarak, bazıları ise intihara sürükleyen bir lanet olarak görür. Azteklerde ise Mictlantecuhtli, kafatası yüzlü, kemiklerle süslenmiş bir tanrı. Yeraltı dünyasının hükümdarı. Ölülerin ruhlarını ebediyen orada tutar. İsimler değişir, yüzler farklıdır. Ama anlam hep aynıdır. Hiç kimse ondan kaçamaz çünkü ölüm her kültürde aynı kapıyı çalar.